Arkadaşlar merhaba. Kazanç Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere yerli ve milli bir kripto paradan bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, yalnız videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Çünkü kripto paranın hangi ortamlarda kullanılacağı, hangi e, alışverişlerde kullanılacağı, hangi cüzdana ait olduğundan falan bahsedeceğim arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka sonuna kadar izleyin. Ee, yoksa bir bölümü bile atlasanız siteyle alakalı kafanızda bir soru işareti oluşur diyorum ve öncelikle arkadaşlar kanalımızla alakalı bazı detaylardan size bahsetmek istiyorum. Şimdi burada arkadaşlar bizim Telegram grubumuz var. Bu Telegram grubunda sadece biz, sadece ben paylaşım yapmıyorum. Diğer arkadaşlarımız da paylaşım yapıyorlar. Ee, sahte olan siteleri paylaşıyorlar. E, yatırım yapıp ödeme aldıkları siteleri paylaşıyorlar. Mutlaka ve te- mutlaka Telegram grubuna katılın. Bakın gerçekten çok önemli arkadaşlar. Burada benim şahsi Instagram hesabım var. <clears throat> Burada şahsi mail adresim, burada şahsi e, Telegram hesabım var arkadaşlar, bana ulaşabileceğiniz. E, şimdi siz mobilden girerseniz eğer tabi bunları göremeyeceksiniz. Ben bunların hepsini videonun açıklama kısmında mutlaka bırakacağım diyorum ve arkadaşlar e, aşağıya bırakacağım referans linkine tıkladığınızda sistem sizi bu şekilde bir e, sayfaya yönlendirecek. Şimdi arkadaşlar sitemizin adı Omlira. Ee, Omlira e, yemek siparişi verirken e, kullanacağımız bir kripto para birimi olacak arkadaşlar. Ben sitenin bütün detaylarından size bahsedeceğim ama öncelikle kayıt aşamasıyla devam edelim ve sonra videoyu anlata anlata detaylarından bahsede bahsede ilerleyeceğiz arkadaşlar. E, kayıt ol aşaması çok basit. Kayıt ol aşaması e, buraya bir e-posta adresi yazacaksınız. İsim ve soy isminizi, telefon numaranızı, e, zaten benim aşağı bırakacağım referans linkiyle üye olduğunuzda burada bir kod oluşacak, merak etmeyin. Bunları okudum onaylıyorum diyorsunuz. Captcha'yı doğruluyorsunuz ve gönder diyorsunuz. Şimdi bunu gönder dedikten sonra sistem size bir mail atacak. O mailde e, yani o mailde şöyle bir bilgi olacak arkadaşlar. Katılımcı numarası. Ee, hani airdrop'tan bahsetmiştim ya. O airdrop'u sorgulamak için bu katılımcı numarasına ihtiyacınız var. O da zaten size gönderilen mail adresinde yazıyor. Mail, o katılımcı numarasını buraya yazacaksınız. Telefon numaranızı da buraya yazacaksınız ve captcha'yı doğruladıktan sonra katılımı sorgula diyeceksiniz ve eğer iki yüz elli Omlirayı kazandıysanız zaten hesabınıza o gözükecek arkadaşlar. Herkese iki yüz elli Omlira dağıtılıyor bu arada, haberiniz olsun diyorum ve e, sistemin artık ne amaçla kullanılacağına geçiyorum.
Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, e, sistem ağırlık olarak yemek siparişi verirken kullanacak. Asıl amaç bu. Şimdi neden asıl amaç bu? E, Türkiye'de sadece bir tane yemek siparişi vereceğimiz bir platform var. Ve e, bu platformda yemek siparişi verirken, örnek veriyorum, bir dükkan yemek bir dükkandan yemek siparişi veriyorsunuz ve e, bunu yemek e, siparişi verdiğiniz uygulamadan sipariş verirken çok ciddi bir komisyon uyguluyor arkadaşlar ve bu komisyon aslında bizim cebimize yansıyor. Omlira'nın asıl kuruluş amacı bunu bitirmek. Yani bu komisyon tutarlarını en aza ve en aza indirmek arkadaşlar. O yüzden dolayı e, rekabet olduğu için, yani aralarında bir sürekli bir rekabet olacağı için kampanyalar düzenlenecek, bir sürü şeyler olacak arkadaşlar. O yüzden dolayı asıl kuruluş amacı Omlira'nın bu diyorum ve devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar Omlira ile alakalı e, şöyle bir şey söyleyeyim. Kendi kripto paraları var ve bu kripto para Ethereum cüzdan tabanlı olacak arkadaşlar. Yani örnek veriyorum. Sizin bir cüzdan adresiniz var. E, Ethereum E R C yirmiyi destekliyorsa e, diğer arkadaşlarınıza Omlira'yı transfer edip veya Omlira satın alabileceksiniz bu platformlardan. E, ondan bahsedeyim. Ondan sonra şöyle de bir şey var arkadaşlar. Yani Omlira'yı sadece e, buradan verilen kripto airdrop'u olarak alacaksınız. Yani bunun kesinlikle bir madenciliği yok. Ondan bahsedeyim. Ya kendiniz satın alacaksınız veya şu anki airdrop'tan faydalanırsanız faydalanacaksınız. Onun dışında kesinlikle bir madencilik sistemi söz konusu değil. Haberiniz olsun. Burada sistem e, E R C yirmi uyumlu bir kripto paradır. E, bahsettiğim gibi. Ondan sonra e, yemek siparişi verilecek. Ondan sonra on kartı var. Anlaşmalı işletmelerden on lira yükleyebileceksiniz. on lira ile ile ödeme yapabileceksiniz. Yani aslında sistemin bir sürü projesi var ama dediğim gibi bu işler öyle basit işler değil. Ee, biraz uzun sürecek ama biz elimizden gelen her türlü desteği arkadaşlar on liraya vermek zorundayız. Çünkü en basitinden bu e, yerli ve milli bir kripto para. Ülkemize gerçekten çok ciddi bir yararı olacağını ben samimi söylüyorum, eminim yani. Ee, bir grup üniversite öğrencisi arkadaşlar aslında bu arkadaşlar. Ee, umarım çok başarılı olurlar. Tabii elimizden nasıl bir destek gelir bilmiyorum ama e, biz yine de elimizden gelenin fazlasıyla destek olmaya çalışacağız. Ben kendi adıma kesinlikle elimden gelen neyse ben destek olmaya hazırım arkadaşlar. Öncelikle ondan bahsedeyim. Sizin de aynı desteği sağlayacağınıza ben hiçbir şüphem yok. Ee, şimdi burada birinci faz, ikinci faz, üçüncü faz ve dördüncü fazlar var. Bu fazların her bir arası yirmi sekiz gün sürecek arkadaşlar. Ee, en son biz bu sistemi ne zaman aktif bir şekilde kullanacağız? iki bin yirmi üçün otuz bir, e, iki bin yirmi üçün, e, yılbaşında kullanacağız arkadaşlar bunu. Dediğim gibi, e, iki bin yirmi üçün yılbaşı akşamı artık sistem tamamıyla aktif bir hale gelecek. Yemek siparişi verebileceğiz. Arkadaşlarımıza transfer yapabileceğiz arkadaşlar. E, ve sistemin şöyle bir düşüncesi var. Şöyle bir planı var. Yaklaşık dört yüz elli milyon adet, e, Omlira satılması planlanıyor şu ana kadar. Tabii şu anda satın alımları daha aktif değil ama aktif olursa ben muhakkak alacağım. E, çünkü ya değerlenir değerlenmez o başka bir konu. Ama ben tamamıyla destek amaçlı, e, sisteme yatırım yapacağım arkadaşlar. Ondan da bilginiz olsun. Siz de aynı düşünceyle bilgi yatırım yapabilirsiniz. Tabii ki illaki değerlenir. Çünkü hani yerli kripto paralar daha çok fazla aktif değil. E, tamam birkaç tanesi şu an için, e, kullanılıyor ama Omlira'nın kuruluş amacı çok çok farklı. E, zihniyeti çok çok farklı. O yüzden kesinlikle arkadaşlar, e, Omlira'yı diğer kripto paralarla karıştırmayın. Şimdi burada kurucuları var arkadaşlar. Ee, Osman Kuzucu, ben Osman Bey'le iletişime geçtim. Kendisiyle konuştum. Bazı bilgiler aldım. Hani şu an verdiğim size bilgilerin hepsini Osman Bey'den aldım. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde bir yola çıkmışlar. Umarım başarılı olurlar. Umarım, e, herhangi bir sorunla karşılaşmazlar. Sonuçta, e, gerçekten biz umutluyuz. E, diğer bir yandan burada Telegram canlı destek hattı var. Yani aklınıza takılabilecek şu an için bir sorun olmadığını ben biliyorum. Çünkü daha birinci fazlalar ama ikinci fazla, üçüncü fazla geçtiklerinde muhakkak arkadaşlar Telegram'dan, e, canlı bir şekilde, e, sorununuz veya bir probleminiz varsa iletişime geçebilirsiniz. Benimle de iletişim, iletişime geçebilirsiniz muhakkak. E, dediğim gibi arkadaşlar şu an için sistem bu kadar. E, yani kayıt olun. Kesinlikle airdrop'unuzu alın. E, Omlira sınırlı adette üretilmiştir. Bu nedenle zaman içerisinde değer kazanır diyor. Ben eminim değer kazanacağını arkadaşlar. Çünkü çok ciddi, şu anda bile çok ciddi bir talep var. Yani daha satın olmadı ama yani sistemle alakalı ben görüyorum birçok kişi paylaşım yapıyor. Mesela, e, Facebook'larda veya ne bileyim diğer sosyal medya araçlarında çok ciddi paylaşımlar var. Kesinlikle kaçırmayın yatırımınızı değil ama airdrop'unuzu mutlaka alın arkadaşlar. E, şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Ben videonun açıklama kısmına gerekli irtibat numaralarını, irtibat linklerini bırakacağım. Mutlaka aklınıza takılan sorularla bana sorun. Ee, burada Telegram canlı destek hattına da ar-, ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, sitenin kendi destek hattına. Diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.